Çıkabilirsin. Kapıyı kapat.
Ben sana can verdim, sense benim canımı aldın Cevdet.
Siz bana sadece can vermediniz kumandan. Milletime yapılanların hesabını sorma imkanı verdiniz.
Beni alt etmiş sanma kendini. Er ya da geç senin bir hain olduğun ortaya çıkacak. Bu ispat edildiğinde ailen de sen de bunun bedelini ödeyeceksiniz.
Elbette yapılan her şeyin bir bedeli vardır.
Dimitri'ye olan zaafımı kullandın. Beni alçakça bir tuzağa düşürdün.
Beni buna siz mecbur bıraktınız kumandan. Yapmayı düşündüğünüz şeylere mani olmak için bunu yapmak zorundaydım.
Veronika'yı görmek istiyorum. Seni hainliğin ortaya çıktığında bile Azize hemşireyi görme arzundan mahrum etmedim.
Haklısınız. Lakin siz aynı zamanda yapmamanız gereken bir şey de yaptınız kumandan. Siz beni karımın, küçücük kızlarımın namusuyla iğrenç bir şekilde tehdit de ettiniz. Siz merak etmeyin. Elbette ki ben sizin Veronika ile görüşmenizi temin edeceğim.
Lakin bir hususta yanılıyorsunuz, size onu söylemem lazım. Ben hiçbir zaman hain olmadım. Ben bir vatanperver olarak doğdum. Üzerimdeki üniformaya yaptıklarıma, general olmama, Yunan general olmama aldanmayın. Sizin şu anda bu hücrede bu vaziyette olmanız ve sizi bekleyen akıbet bunun en mühim kanıtıdır. Ben sizin yerinizde olsam bir an evvel bağışlamak için Allah'a yalvarırdım. Lakin aldınız, onca can, kıydınız o kadar masum, buna müsaade eder mi bilmem.
Ya sen? Senin kıydıkların, esir kampında kıydığın İlyas Çavuş mesela.
Hakikati bilmeniz mümkün değil tabii kumandan. Ben İlyas Çavuş'a, İlyas Çavuş'un bizzat bana getirdiği bir vazife icabı kıydım. Kendisi bundan haberdardı. İlyas Çavuş kendini milletimiz için, vatanımız için ve benim sizin aranıza sızabilmem için feda etti. Buna gönüllüydüm kumandan. Bu milletin içindeki vatan sevgisi hiçbir şeyle mukayese edilemez kumandan. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Lakin sizi asıl yakan şey yirmi sene evvel etmiş olduğunuz o intikam yemini oldu. Ne yazık ki siz sadece kendinizi yakmadınız. Onlarca askeri, bir sürü masum insanı yaktınız. Sadece bu da değil, en acısı kendi oğullarınızı da yaktınız bu ateşte. Değil mi? Ne yazık. İncin sen de incitme demiş Bektaş. Ama bak halimize. Ne kadar zor değil mi bunu tatbik etmek? Siz ve sizin gibiler bu millete daha fazla eziyet etmeyin diye biz de bunu yapmak zorunda kalıyoruz işte. Yoksa benim sizden ne farkım var? Elbet ben de bir gün bir takım bedeller ödeyeceğim. Bu yaptıklarımın karşılığı olacak muhakkak. Lakin asıl temennim biz en son harbedenler olalım. Adalet tecelli etsin. Harbe, zulme hacet kalmasın.
Bu mümkün olmayacak Cevdet. Seni temin ederim.
Kuvveti yetenin adalete ihtiyacı olmayacak. Ezelden beri böyle geldi. Böyle gidecek.
Adalet insanın vicdanıdır kumandan. Sizi vicdanınızla baş başa bırakıyorum. İyi istirahatler.
Serbestsin, çıkabilirsin.
Anne! Hilal! Hilal! Anne! Anne! Anneciğim! Anne niye saldılar bizi? Ne oldu? Bilmiyorum. Ben demiştim size. Ben demiştim babam müsaade etmez diye. Babaanne! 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 Babaanne iyi misin? İyi misin babaanne? General Cevdet nerede?
Kumandanın sizinle uğraşacak vakti yok. Bütün yetkiler ona geçti. Varın gidin evinize artık.
Ya arkadaş, düşün düşün delireceğim. Bizim kaçmamıza kim yardım eder ki?
Arkadaş sen hayatta mısın değil misin ona bak.
Yüzbaşının kumandanıdır herhalde. Başka kim olacak ki?
Ali Kemal. Ali Kemal. Sen ne dersin bu işe?
Beyler. Yunan karargahının oradan geliyorum. Hilalleri serbest bırakmışlar.
Çok şükür bre.
Ee, nasıl olmuş ki bu?
Vallahi onu ben de bilmiyorum. Kumandan Vasili tutuklanmış. Vatan haini olarak yargılanacak. Kuvvaya yardım ettiği tespit edilmiş.
Kuvvacı dedi, biz miyiz bre?
Yoksa bizim kaçmamıza general mi yardım etti?
Sen aklını kaçırdın zar. Niye öyle bir şey yapsın ki?
Ee, Mehmet kardeş, başka bir malumatı yok mu? Söylesene.
Vallahi bir şey öğreneyim diye gittim Lütfü. Lakin başka malumat yok.
Tövbe estağfurullah. Delirdi diyor kardeşler. Benim aklı buldu çorba.
Neyse canım. Çok şükür Ali Kemal ailen kurtulmuş.
Aile ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.